İyi akşamlar. Penguen Gıda üye videosudur. Bunu herkese açık yayınlayacağım. Ee, şimdi iki Ağustos'ta videosunu yapmıştım ben onun. Şöyle ufak tefek bir yukarı yönlü hareket içindeydi kendince. Nerede? Şurada. Tabii o devam etmiş yani kalan günlerde elli gün üstüne de çıkmışız ve e, öngörülebilecek üç otuz desteğine gelmişiz. Yani şöyle göstereyim, orayı çizeyim. Şurası direnci destekledim, çok özür dilerim. üç otuz direncine doğru bir hareket görmüşüz. Oradan da büyük bir satış yemiş. Sebebini bilmiyorum. Yani bilanço falan da olabilir. Şu neticede bilanço ayındayız. E, veya hiç olmayabilir de. E, oradan ama çok sert bir satış. Yani eksi beş elli iki, ardından da satıcıların kuvvetinin devam ettiğini görüyoruz. Bakın şöyle hacme bakarsanız fiyat aşağı, hacim yukarı, fiyat aşağı, hacim yukarı hareketleri sevmiyoruz teknik olarak. Onlar satıcının güçlü olduğunu gösteriyor bize. Bir de şeye benzemiş biraz da, böyle merdiven basamaklarına benzemiş. Tam, tam teorik olarak böyle olmaz ama e, yani kaldığı yerden bir önceki e, gün kapatıyor. Ertesi gün neredeyse kaldığı yerden bir aşağı yönlü fiyat hareketi görüyoruz. Büyük bir düşüş mü? Ya değil yani. Neticede burada beş ellide yapmış yapacağını da orası kırıldığından beri e, sıfır otuzlar, sıfır yirmiler, sıfır altmışlar, hani biraz böyle düşük momentumlu bir çekilme var. E, aşağıda tabii çok giderse e, iki doksan beş, e, iki, iki doksan beş, doksan yedi civarları, doksan altı civarları bir destek, ara destek. E, en dip noktamız da burada iki seksen iki. Şunu biraz bir düzelteyim arkadaşlar. O iki seksen birde kalmış orada. Hatta iki seksen üç mü acaba orası? Yani çok da önemli değil. iki seksen bile alabiliriz gerçi de. E, sonuçta dip noktamız burası Penguen Gıda'da. Bu dip kırılırsa e, iyi değil tabii. Yani bir yeni bir dip oluşuyor. E, tekrar ellinin bütün ortalamalarının altına giriyor. E, hoş bir alan değil. Özellikle iki seksen civarının kırılması, bir daha aşağıda iki elliye kadar çünkü bir alan açılıyor burada. Öyle bir şey olursa. Hareket alanı açılıyor. O yüzden iki sekseni piyasa herhalde orayı biraz sert takip edebilir. Yani orada bilmiyorum tabii stop kullanım oranı nedir ne değildir ama bir karar noktası olabilir iki seksen. Yukarı yönlü hareket ya üç on üstüne bir hareket en azından. Yani çok büyük de bir hareket değil o. İşte artı iki, artı iki buçuk bir hareket yapsa üç on üstünde yer alır fiyat. En azından yani kısa ortalamaların tekrar üstüne çıkarsa o böyle majör yukarı yönlü bir hareket elbet ki ifade etmez ama e, biraz daha işte güvenli bir alan diyelim ona en kısa vade için. Yani o, o tür bir alanda olur. O yüzden ilk önce bir üç on kırılıyor mu, üstüne gidiyor mu? Hatta üç on üçün üstüne bir hareket görsek o iyi olur. Tabii en nihayetinde üç otuz kırılmadan yukarı bir hareket var diyemezsiniz. Penguen Gıda'da işte aşağıda yatay bir alan falan diye daha çok düşündür. Tür. O yüzden e, majör anlamda söylüyorum, üç otuzun kırılması lazım.
Ya iyi değil R S I. kırk R S I. Ee, biraz da o da ağzı açık, yani ortalamasından hafifçe ayrılmış. Satıcıların piyasada güçlü olduğunu gösteriyor bize. Yani M A C D'de sat kesmiş. Ne zaman kesmiş? Çok yakın bir zamanda kesmiş. on altı Ağustos'ta da M A C D sat kesmiş. Ee, o da yani tercih edilmez tabii sat kesmesi ama orada henüz böyle büyük bir momentum gözükmüyor. Özel bir mum formasyonu yok. Yani burada destekler belli, tablo belli. Tabii kritik bir tablo. Onu da bir tarafından söyleyeyim. Yani yeni bir dip yapması demek bu tablonun şu düşüş trendinin değil mi devam etmesi demek. Yani bu düşüş trendi ellinin üstünde aslında sekteye uğramış. Yani kırılmış şu alan, şu düşüş trendi. Ee, yeni bir açıyla devam ediyor anlamı taşır iki seksenin altı. Yoksa hani şu tablo çok kötü bir tablo da değil, onu söyleyeyim. Yani bir böyle kepçeleyecekse falan senet yukarı doğru, yani bir dip gibi bir şey olacaksa e böyle olur zaten genellikle o dip e, durumları. Yani umarım iki seksen kırılmaz. Kırılmazsa çok böyle baş ağrıtacak bir şey değil. Ama kırılırsa diyorum ya yeni bir dip. Herkese iyi akşamlar.